Aa, zil çaldı. Kim geldi acaba? Açalım bakalım kapımızı, ne gelmiş? <gasps> Kargo gelmiş. Yusuf'un kargosu gelmiş. Yusuf anneciğim oyuncağın geldi. İstediğin kargo geldi. Açalım bakalım ne çıkacak içinden. Evet arkadaşlar, şimdi Yusuf kargosunu açıyor. Bakalım hangi oyuncağı gelecek.
Sen açma sanırım.
Evet Yusuf'cum, çıkart bakalım ne çıkacak içinden. Arkadaşlar şimdi çıkartıyoruz. Evet Yusuf, şimdi bakalım Yusuf'a ne gelmiş arkadaşlar. Evet, çıkar bakalım Yusuf. Evet, süpermarket geldi Yusuf'a. Evet arkadaşlar, biz Yusuf'la marketçilik oynayacağımız için Yusuf'a bir tane marketçilik.
Evet.
Evet, aç bakalım ne çıkacak. Evet, çok merak ediyoruz çünkü arkadaşlar içini.
Benim arkadaşlar ben tabletimden aldım onu.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyor. Evet, Yusuf tabletinden seçti. Bunu aldı. Evet, çıkart bakalım. Evet, açıyoruz arkadaşlar.
Kırık çekmiş.
Yok yok, o kırık değil. Yusuf koy hepsini. Koy bakalım, parçalarına bakalım neler çıkacak anneciğim. Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
Şeyler oldu.
Bu neymiş? Aa, paraları da burada. Evet. Başka var mı bir şey? Bu kadar mı?
Hı hı.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Şimdi onları da çıkart Yusuf.
Hı, su da var.
Evet, bunları da çıkartıyoruz. Şimdi bunu açacağım.
Daha hiçbir şey yok.
Tamam Yusuf, şunu aç bakalım.
Tamam.
Evet Yusuf, arkadaşlar bu video bununla şimdi evcilik oynayacağız biz. Videomuzun devamı için beğenmeyi unutmayın.
Hayır, evcilik oynamayacağız.
Ne oynayacağız? Ha, marketçilik oynayacağız değil mi Yusuf?
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, aç bakalım.